Aferin. Aferin oğluma. Bırak o çok taklayı, bırak. Aferin. Vay seni yaratana hayran. Aferin Korsi. Aferin oğlum, ne çok takla döndün. Bırakmıyor ha. Vay senin Allah'ına kurban Korsi.
He?
Aferin oğlum Korsi. Vay senin Allah'ına kurban Korsi. Aslanların aslanı Korsi. Vay senin Allah'ına kurban. Maşallah Korsi, maşallah. Allah'ına kurban senin. Aferin oğlum sana ya. Aferin sana ya. Vay maşallah. Aferin oğlum. Aferin oğlum ya. Nasıl bir takla döndün öyle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle bütün takipçilerimizin ve bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sizlerin ve sevdiklerinizin, ailenizle birlikte hepinizin tekrar tekrar bayramı mübarek olsun. Videoyu çok kısa keseceğim. Arkadaşlar kendi kapımda zaten e, şu an çektiğim videonun başını meşhur kapımda uçurup oynattığım Korsi ismini koyduğum dumanlı erkeğin kendisini ve dişisini, ikisi de hazır.
Bu bayramın hatırına, kendi kanalımızın, kendi takipçilerimizin hatırına, yine diyorum kendi kapımda uçup oynattığım, insanlara izlettiğim Korsi erkek ile dişisiyle beraber getirip canlı yayına siz değerli hobidaşlarıma sunacağım. Değeri gelirse gider, değeri gelmezse kanatlarını kesip damızlığa koyacağım. Getirip yayına sunmamın sebebi de bakın bunları belirtiyorum. Kuşum şu an faaldir, uçup oynayan da isteyene izletebilirim. Kuşum kendi kapımda bir kusuru var. Özellikle bu kuşumu alan kişiler açık arazide uçurma şartı ile alıp uçursunlar. Benim yanımda kusur dediğim yerine ne yapıyorsa inemiyor, karanlığa kalıyor. Kendini bu direğe atıyor arkadaşlar. Bu direğe çekin çocuğum. Gördüğünüz gibi bu direğe atıyor. Kuşum yirmiden fazla seferi var. yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi seferi de var. on takla ve üzeri. Üstüne basa basa diyorum. Benim kapıma inemiyor. Çoğu sıra ya karanlığa kalır ya da son iniş seferlerinde direğe attığı için getirip canlı yayına koyacağım. Ha kuşum kötü de değil. Değeri gelirse gider, değeri gelmezse de kanatları kesip damızlık yapacağım. Hemen gel. Bekle, hemen getireyim. Hemen getireyim. Hemen kısa kısa keseceğim. Gel oğlum. Çıkaracağım ki takip edin. Takip edin, bilin ne alacaksınız. Gel oğlum. Arkadaşlar. Geri çık. Videosu mevcut. Videonun başında zaten oyun oyun tarzı paylaşmışım. Paylaşsam göreceksiniz. Korsi erkek yirmi, yirmiden fazla seferi var. yirmi altı yirmi yedi seferi de mevcuttur. on takla ve üzeri yerde uçuran alsın arkadaşlar. Açık arazide uçuran alsın. Ayağında marka mevcut. Birçok insan da bunu benim yanımda izlemiş. Bilenler bilir. İsim zikretmeme gerek yok. Her şeye tam teşekkür hazır. İstediğiniz kupaya atın. Bir telefon kadar size yakını. Aldığınız fiyatın değil bir katını, beş katına iadesi var. Ben arkasındayım, malımdır. Ana babası ona işindedir. Aynı kuşumuzun Korsi'nin alt yuva kardeşi de dumanlıdır. Bu dişimiz altı yedi taklası var, yedi taklası var, sekiz taklası var, beş taklası var. Korsi gibi çok uzun metrajlı değil. En fazla gittiği bu direk boyu ama bu da otuz üç metredir. En fazla gittiği bir direk boyu.
on iki on beş seferi var, on altı seferi var ama adamın içindeki tüyleri böyle yerinde oynatır. Adamın içindeki heyecanı canlandırır. Dişi. Yine diyorum. Bu iki kuşumun değeri gelmezse bunların kanatlarını kesip damızlık yaparım. Bunu yine uçurmaya getireceğim. Erkeğin kanadını keseceğim. Sile orijinal kur, Korsi ismini koyduğum kuşlarım Korsi bu kuştur arkadaşlar. Bu da onun altında kardeşidir. Ha bunların da familyası Dumrul familyasıdır. İkisi de hazır. Gelin bakayım. Gel. Meşhur yıldız kırmızı kuşlarımız Madde'nin Şeref Güney, bu kuşun yuva kardeşi erkeği. Daha geçen gün götürüp Şeref abiye teslim ettim. otuz otuz iki net geçerlisi vardı burada. Yine diyorum arkadaşlar yanında izlemişler. Bu kuşumuz da on altı on yedi seferi var. Dişi de yumurta etmiş, başlatmışım. üç metre ve üzeri alıyor arkadaşlar. dört takla, beş takla, altı takla. Çok da uzun metrajı değil. on beş metre yirmi beş metre arası ya olur ya olmaz. Yani on beşe yirmi metre diyelim. on iki on beş seferi var. Ee, bu kuşların isimleri Yıldız Kırmızı, Madde'nin Şeref Güney. Bunların erkekleri çok uzun metrajlıdırlar. Bilginiz olsun. Bu kuşun yuva kardeşi şu an Şeref abi de geri verdim kendisine. O da e, abime yakışır diye. Alan dişi uçurabilir. Her yılda bunlara uçuruyorum. İnanın bayram tadında olsun, şeker tadında olsun, size güzelliğim olsun. Kırmızı erkeği benim yanımda gören abi kardeşler gördükten sonra kırmızı kuşlara çok sordular. Şeref abiyle görüştüm. Dedi ki bir şey olmaz. Sen dedi satıyorsan sat dedi. Yavrular da çıkıyor. Yeni başta uçururuz. Eyvallah dedim abi. Kendisine selam olsun. Şeref Güney abim canımdır. Seni çok seviyorum abi. Bu kuşu, bu dişi. Hazır. Hazır. Kırmızı erkek aynı kuşların kardeşidir. Bu, bu dişiden ile uçurduğum erkekten de küçüktür. Daha kanat değiştirmemiş. Bilginiz olsun. Dördüncü benektekindedir. Bu kuşumuz da dört metre üzeri başlamış. Tek taraf kanat ellemiş. Bunlarda var. Tek taraf kanat ellemiş. Burada getir oğlum. Bak burada hafiften bir mercimek boyu kadar kanat ellemişliği var. Kuşumuz üstten başlamış. dört takla, beş takla, altı takla, dört metre ve üzeri alabildiği kadar gidiyor. on beş metre, yirmi metre arası gidiyor. Daha tam indirmemiş ama gün gün de üstüne koyacak kuştur. Her günde faaliyet durumu iyidir. Uçup oynuyor. Alan devamını getirsin arkadaşlar. Yıldız kırmızı uçurmak isteyen bu takım kırmızı alsın uçursun. Kırmızı takım. İnanın bunları bayram hatırına getiriyor. Şeker tadında olsun.
Bakın beni iyi dinleyin. Bu kuşlarımın ismi Deli Karo'dur. Boz kuşlarımdır. Almanya'da Çağdaş'ta, Musa kardeş'te, Zaza abi'de, Abdülkadir abi'de bir sürü isim insanda uçup oynayandır. Her yıl benim kapımda uçup oynayandır. Bu kuşu sıktan kurtardım, yuvalamadan kurtardım. Her şeyle başlamış. İki gün önce bu tele çarptı. Bu benim başıma bela olmuş bu arada. Tele çarpmış. Biraz titrekliği var gibi. Bu kuşu da para hükmü benim gönlümde buna geçmiyor. Para olarak satmayacağım onu. Canlı yayında için açıkçası bakacağım ki kim fazla meraklısıysa, kim uçurucu ise veya kim fazla kuş alırsa hediye edeceğim. Veya ihtiyacı olan birine hediye edeceğim. Şu an yine diyorum titrek gibi bir şey olmuş. Muhtemelen elektrik çarpmış arkadaşlar buna. Bu görüyorsunuz hafiften böyle morarmış. O da e, tele çarptı. Ama bir şey yok. Bilginiz olsun. Alan ister uçurur, ister damızlık yapar. Bu kuşlarımın kıymeti bilsin kafidir. Namı değer Deli Karo ismi koydum kuşlarımdır. Yine diyorum buna para hükmü gönlümden geçmiyor. Bunu para olarak satmayacağım. Canlı yayında içimden geçen birine veya bakacağım ki kim fazla kuş alırsa ona hediye edeceğim. Daha doğrusu uçurucu kişilere. Gel. Buna da kuşlarımız zaten fazla yok. Gel bakalım çek, çek böyle görsünler, bir şey olmaz. Yavaşça böyle çek. Yavaş çek. Bir çifte kuşumuz var. Karakalo dediğim erkektir. Bu kuşun familyası Abdülkadir abime selam olsun. Almanya'da destanlar yazdı. Dişisidir. Bunda da yavrularıdır. İsteyen olursa erkeği izletme şartıyla anne, baba, yavrularla beraber sahiplendirebilirim. Zaten bakın bu kuşlarımı ekran resmi alın, not alın. Bunları da teyit alın. Bunlar da söktürdüğüm zaman kupaya uçuracağım. Duyacaksınız bu bozkirleri. Fazla da bir şey demiyorum sizlere. Geç bakayım be. Geç tut tut tut. Arkadaşlar yine diyorum cumartesi akşamda bu kuşlarımız kendi kanalımızda size değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın. Hepinizin bayramı en içten dileklerimle kutlarım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Güzel kuşları kaçırmayın. Vallahi çok insan beni aramış diye parayla çoğu sefer satmadım. Şeker tadında olsun diye, bayram tadında olsun diye getirip size sunacağım. Tabii evde de kuşlarımız mevcut. Güzel bir canlı yayın yapacağız. Korsi'nin oyun videolarını videonun başına koyacağım, göreceksiniz. Allah'a emanet.